Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Medvedev'in iki bin yirmi üçte A B YIKILACAK, A B D'de iç savaş çıkacak. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Medvedev, iki bin yirmi üçte olacakları yazdı, yazdı. Medvedev'e göre İngiltere yeniden A B'ye katılacak. Bu da birliğin çöküşünü hazırlayacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde de iç savaş çıkacak. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, iki bin yirmi üç yılı yaklaşırken tahminlerini Twitter hesabından paylaştı. Twitter'dan iki bin yirmi üç yılı için öngörülerini yazan Medvedev, Uluslararası Para Fonu, I M F ve Dünya Bankası'nın çökeceğini belirtti. A B çökecek, Amerika Birleşik Devletleri iç savaş çıkacak. Rusya'nın eski devlet başkanı da olan Medvedev'in iki bin yirmi üç tahminleri şöyle: petrol fiyatları varil başına yüz elli doları görecek ve gaz fiyatları bin metreküp başına beş bin doları geçecek. İngiltere, yeniden Avrupa Birliği'ne A B katılacak. İngiltere'nin dönüşünden sonra A B çökecek ve Euro Avrupa Birliği'nin para birimi olarak kullanımdan kalkacak. Polonya ve Macaristan, Ukrayna'nın batı bölgelerini işgal edecek. Dördüncü Reich, Almanya topraklarını ve Polonya, Baltık ülkeleri, Çek Cumhuriyeti, Slovakya, Kiev Cumhuriyeti gibi uydu devletlerini de kapsayacak şekilde kurulacak. Fransa ile Dördüncü Reich arasında savaş çıkacak. Avrupa bölünecek, Polonya bu süreçte yeniden paylaşılacak. Kuzey İrlanda, Birleşik Krallık'tan ayrılacak ve İrlanda Cumhuriyeti kurulacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya ve Teksas'ta iç savaş çıkacak ve sonuç olarak bağımsız devletler olacak. Teksas ve Meksika müttefik bir devlet olacak. Elon Musk, yeni iç savaşın sona ermesinden sonra Cumhuriyetçi Parti'ye verilecek bir dizi eyalette başkanlık seçimlerini kazanacak. Borsa ile finans faaliyetlerinin çoğu Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'yı terk edecek ve Asya'ya taşınacak. Bretton Woods para sistemi çökecek ve bu I M F ile Dünya Bankası'nın çökmesine yol açacak. Bu euro ve doların küresel para birimleri olarak dolaşımını durduracak. Bunun yerine dijital para birimleri aktif olarak kullanılacak.